Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Supremacy 1914 oynuyoruz ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben bu oyunu hiç bilmiyorum. Ne yapmamız lazım mesela şu an? Mesela pazar Talsatma. Haşır huşur gibi ses geliyorsa tamam, şimdi gelmiyor. Değil mi? Neyse. Şimdiden Fransa ile diplomasi şeylerine başlıyorum. Barış. Diplomasimiz. Tamam. Şu an ülkelerle şey yaptım. Çünkü yani diplomasi yaptığım için. Diplomasi. Benimki barış. Tamam. Barış Alman İmparatorluğu olmayabilir. Diplomasi barış. Hatta kontrol etmiştik. Ama neyse. Barış barış. Ben Portekiz'e kere barış yoluyla ilerlemeyeceğim. Ben Portekiz'e ambargo değil, savaş ilan da etmeyeceğim. Hatta pardon. Bir dakika ya. Kötü bir şey yapmayacağız. Yani şu anlık kötü bir şey yapmayacağız. Portekiz'e sonradan Portekiz'i yok edeceğiz diye düşünüyorum. Yani şuraya bir şey bina inşa ettim. Gelmemiş de. Şuraya bir seviye kale inşa edelim. Uyuyamam. Neyse. Şuraya bir seviye kale inşa edelim. Buralara. Kaynakları nereden alıyoruz biliyorsanız lütfen beni şey yapın. Çünkü ben bu oyunu çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. Madrid kesinlikle morali yükseltilecek bir şehir. Buranın morali böyle kalmasın. Şu anlık güzel bir moralimiz var aslında. Özellikle şu toprak, şu Sevilla ve Malaga toprağında Akdeniz'e açıldığımız için aslında şu topraklarda açılıyoruz ama yani biz Fas, Portekiz, Fransa böyle gideceğimiz için Yani ne ki? Böyle gideceğimiz için yani şey yapacağız. Fas'la şey yapacağız. Fas'la çok iyi ilişkiler kurmayacağız. Fes mi? Fes Fas neyse. Diplomasimizi şu anlık 1000 alıyorum. Neyse. Tahıl ekle. Tahıllarımız çoğaldı. Balık. Balık stoğu. Balık. Balıkta sıkıntımız var arkadaşlar. Balıkta iyi değiliz. Çünkü balıkta iyi olmamamızın -1 saat balık yani ülkede balık yok. Yani ülkede balık sıkıntısı var. O yüzden ülkede balık sıkıntısı olduğu için balık sıkıntısını düzeltmeye çalışıyoruz. Mesela tahıl sıkıntımız varmış bu arada. Tahıl sıkıntımız da var. Şu an yemek sıkıntımız var aslında yani. Şu toprak, Sevilla toprağına yatırımlar yapıyorum. Sonra Madrid ve şu toprağa yatırımlar yapacağım. Böylece güçleneceğimizi umuyorum. Bunun en ortası ne? Şu anlık tahıla daha çok şeyimiz var diye düşünüyorum. Teklif oluştur. Birim fiyatını 150'den satmayı düşünüyorum. 30'dan satalım, evet. Bir emir yerleştirdim. Yani satın alacaklarını düşünüyorum. Çünkü 30 çok büyük para olduğunu düşünmüyorum. Yani 990 ben bahsetmiyorum ama çok mu pahalıya sattım?
Ordularımızı şu anlık şeye taşımayı düşünüyorum, Madrid'e. Madrid'den dağıtacağız. Çok gerçekçi bir oyun olmuş. Bayağı beğendim. Gayet güzel ama yani şu anlık Madrid'de bu kadar şey yeter. Ekosistem ne yaptım ben bilmiyorum. Yani söylemeyin. Neyse, Madrid'de bu kadar ordu yeter. Saldıracağımız zaman buralara saldıracağız zaten. Yani Portekiz'in çok beklemesine gerek yok. Saldıracağız zaten Portekiz'e. O yüzden Portekiz beklemeyecek. Ama şimdi bizim yatırım yapmamız lazım. Yatırım olarak da şu anlık tahıla önem vermemiz lazım. Şu anlık tahıl, o yüzden dengeli tutmaya çalışıyorum. Balık 9, tahıl da 7. Ama bunu düzelteceğiz yani. Bu birinci bölümü, ikinci, üçüncü bölümü de çekeceğim. Bölümler genellikle 10 dakika, 15 dakika falan olur. Şimdi benim bir şey çözmem lazım. Evet. Şimdi siz yorumlarda yazarsınız eğer biliyorsanız. Şimdi benim şuna ihtiyacım var. Benim şu an bildiğiniz nasıl üreteceğime ihtiyacım var. Ve nasıl para kazanacağım? Yani bunları çözersem diğer bölümde daha çok eğlenebilirsiniz. Şu anlık bu kadar gelişme yapabildik. Çok az gelişme yaptık yani. Anlattım oyunu. Ne yapacağımızı anlattım. Bye.